Siz de bugün son meclisini gerçekleştirdiniz. Neler söylemek istersiniz Nazilli halkına?
Tabii bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Orada daha detaylarını da işleyeceğiz. Ama herhalde Türkiye tarihinde en zorlu dönemi hep birlikte yaşadık değerli meclis üyesi arkadaşlarımla, müdür arkadaşlarımla ve mesai arkadaşlarımla ve tabii ki tüm siz değerli basın mensubu arkadaşlarımızla birlikte. Ve bu zorlu günlerde yapılabileceklerin en iyisini yapmaya çalıştık. Yapılamayan birçok işi yapmaya çalıştık. Belki tabii ki mutlaka yani mükemmel tekamüle aykırıdır. Mutlaka daha iyi işler yapılacaktır, daha iyisi yapılacaktır, daha farklı işler yapılacaktır. Biz kendi imkanlarımız dahilinde yapılabileceklerin en iyisini, en dürüstçe, en samimice vatandaşlarımıza dokunarak, ulaşarak, onlarla hep iç içe olarak yapmaya çalıştık. Bunları bir değerlendirme toplantısında sizlerle de yani hazırlığımızı yaptık ama şimdi dar vakit, seçim çalışmaları da var.
Evet.
Biraz daha böyle genişçe bir vakitte sizlerle birlikte paylaşacağız inşallah.
Başkanım, en unutamadığınız karar nedir 5 yıl boyunca bu mecliste alınan?
Yani tabii ki bizim için çok çok önemli kararlar oldu ama ben pandemiyle ilgili süreçte o vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu gösteren ve meclisin hep birlikte, yani evet biz burada bu kadar değil bu kadar daha yanında olmalıyız dedikleri, birbirleriyle yarıştıkları kararlar benim için en kıvanç duyacağımız ve en unutamayacağım kararlardı yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.